Merhaba arkadaşlar. Türkçe dersimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir önceki dersimizde anlam bakımında sözcükleri işleyip bitirmiştik. İşte gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam, soyut anlam, somut anlam, güzel adlandırma ve mecazi mürselden bahsettim. Dedim ki dersi bitirirken bir sonraki dersimizde anlam ilişkisi bakımından sözcüklerden bahsedeceğiz ve atasözü, deyim ve özdeyişlerden bahsedeceğiz dedim. Bu ünite bizim için önemli bir üniteydi. Hatta şöyle söyleyebilirim. Mesela 5. sınıftan beri, yani ortaokul bazında konuşuyorum. Türkçenin ilk konusu sözcükte anlamdır arkadaşlar. Biz niye ilk başta sözcükle başlarız? Çünkü paragrafı ve metnin tamamını anlayabilmek için sözcüğü tanımamız gerekiyor arkadaşlar. Bir sözcüğü ne kadar çok tanırsak bize sorularda ne kadar farklı anlamda sorulabilir, ne kadar değişik şekilde karşımıza çıkabilir. Bununla ilgili de aynı zamanda bir ön bilgi edinmiş oluruz. Bu dersimizde eş anlam, zıt anlam, yakın anlam, eş sesli sözcükleri işledikten sonra atasözleri, deyimler ve özdeyişlerden bahsedip bu haftaki Türkçe dersimizi bitireceğim arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Anlam ilişkisi bakımından sözcüklerde konumuz. Ben size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bir sözcüğü aynı kavramı ya da işte aynı varlığı anlam olarak karşılayan sözcüklerden bahsediyorum. Şimdi bir kelime iki farklı anlama da gelebilir. Hatta birden fazla kelime aynı anlama da gelebilir. Ben bunu sözcükte anlam ünitesinde işlediğim başlıklara göre sınıflandıracağım demiştim. Ama eş anlamlı sözcüklere dikkat edersem diyorum ki yazılışlarında farklılık olan ancak anlamsal olarak farklılık olmayan sözcüklerdi. Bu örnekleri hepimiz arkadaşlar biliyoruz zaten. Ben sadece bir hatırlatma olsun istedim. Eş anlamlı sözcüğü belki hala eş sesliyle bilemiyorum. Karıştıran varsa diye aramızda. Mesela eser dediğimizde yapıt, nasihat dediğimizde öğüt, öykü, hikaye, okul, mektep, nesil, kuşak, ek, ilave, ev, hane, öğrenci, talebe, doktor, tabip, öğretmen, muallim, siyah, kara, sohbet, söyleşi, sıfat, önat, zamir, adıl, isim ve ad şeklinde örnek verdim. Bu konuyu başka nasıl anlatabilirdim? Şunu söyleyebilirim size arkadaşlar. Hiç şimdiye kadarki deneme sınavlarınızda veya aylık örnek soru çözümlerinde arkadaşlar sözcükte anlamla ilgili soru geldiği zaman şu kelimeler haricinde çok ekstra aman aman anlamını bilmediğiniz, biz hiç bu sözcükle karşılaşmadık dediğiniz bir sözcük yok arkadaşlar. Bu hani bizim açımızdan çok avantajlı bir durum bir. İkinci olarak da şunu söyleyebilirim. Ben bir sözcüğü ne kadar iyi tanırsam o kadar iyi ilerleyebilirim, o kadar güzel soru çözebilirim, fazla net alabilirim demiştim.
Bu da bir sözcüğü tanımım için benim adıma yeterli bir sebep arkadaşlar. Şimdi eş anlamlı sözcüklerde tekrar hatırlatıyorum. Yazılışlarında evet farklılıklar var ama anlamsal olarak ben bir farklılıktan bahsedemem. Çünkü hane ve ev sözcüğü evet farklı yazılıyor olabilir. Öğrenci talebe farklı yazılıyor olabilir ama ikisi de aynı kavramları karşılayan sözcüklerdi arkadaşlar. Devam ediyorum. Zıt anlamlı sözcüklere geldik. Şimdi zıt anlamlı sözcüklerde ben şuna dikkat edeceğim arkadaşlar. Yazılışım aynı, anlamlarım da yazılışlarım hani aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir diyorum ya. Mesela şuradaki ayrı olmak arkadaşlar, yazılışımın farklı olması, anlamımın farklı olması. Şimdi baktığım zaman iyinin zıttı nedir? Kötü. Veya kurunun zıttı nedir? Yaş. Hızının zıttı nedir? Yavaş. Ben bunları doğduğum zaman ezbere kafamda öğrenmedim arkadaşlar. Ben ilkokuldayken ortaokulun sonuna kadar veya lisenin sonuna kadar siz de aynı şekilde öğrenme aşamalarından geçeceksiniz. Testler çözerek, öğrenerek, öğretmenlerimden dinleyerek, örnek sorulara bakarak fark ettim. Mesela ben eş anlam ve zıt anlam sorularını çözerken hiç hata yapmamamız gerektiğinden bahsetmiyorum. Tabii ki hiç hata yapmamak bizim için en güzel ama kendi dilimiz açısından da ne kadar çok sözcüğü tanırsak o kadar dilimize hakim olup geliştirebiliriz. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Tekrar devam edelim. Yazılışları ayrı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Zıt anlamlı sözcüklerde dikkat etmemiz gereken önemli bir konu var arkadaşlar. Konum şu. Ben bir sözcüğün olumsuzundan arkadaşlar onun zıt anlamlısı diye bahsedemem. Dikkat edin. Sözcüğün olumsuzu o kelimenin zıt anlamlısı değildir. Mesela sana sınavda gel sözcüğünün zıt anlamlısını git diye vermiş olabilir. Ama gel sözcüğünün zıt anlamlısını gelme şeklinde veremez arkadaşlar. Çünkü burada gelme olumsuzluk eki aldığı için o kelimenin olumsuzluk anlamı taşıyan sözcüğü karşılığı olmuştur ve onun zıt anlamını karşılamaz. Gel kelimesinin zıt anlamlısı gittir arkadaşlar. Mesela gül kelimesinin zıt anlamlısı ağlamak, gülmek. Ama ben onu gülme dersem o onun olumsuzu olur, zıt anlamlısı olmaz. Tekrar hatırlatıyorum. Örnekleri görüyorsunuz arkadaşlar zıt anlamlılarla ilgili. Basit çaplı örnekler ama zaten sınavda da bize bunlardan veya işte bu kelimelerin çok çok zor, aman aman hani 10 kat 20 kat artık sizin zorluk dereceniz nedir ne derecededir bilmiyorum ama çok da zoru gelmiyor arkadaşlar. İşte Türkçe'de bizim avantajımız bu. Gündelik hayatta iç içe olduğumuz sözcüklerle işimiz var bizim.
Ben hiçbir zaman Türkçe'de size bilmediğiniz bir sözcüğü veya bilmediğiniz bir konuyu anlatmadım. Her zaman konuşurken yaptığımız hatalardan bahsettim veya konuşurken kullandığımız farklı sözcüklerin aynı anlama geldiğinden veya farklı sözcüklerin birbirine zıt anlama geldiğinden bahsettim. Bizim Türkçedeki en büyük avantajımız bu arkadaşlar. Şimdi eş sesli sözcüklere geldiğimizde bunlar eş anlamlıyla karışabiliyor ama bilmediğimizden karışmıyor arkadaşlar. Sadece isimleri karıştırıyoruz. Belki sınavda o heyecanla, o panikle bilmiyorum artık. Biz ne kadar çok heyecanımızı kontrol altına alabilirsek o kadar avantajlı olacağız bu arada. Ama heyecana kapılıp eş sesliyi eş anlamlı zannedebiliriz. Aynı şekilde eş anlamlıyı da eş sesli zannedebiliriz. Bunlara dikkat ediyor olmamız lazım. Bütün bu hataların önüne geçmek bizim elimizde. Şimdi demişim ki yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli sesteş sözcükler denir dedim. Mesela gülmek sözcüğü arkadaşlar hem bir çiçek olan gülümüz var biliyorsunuz. Şöyle saçma bir resim çizdim. Hem de gülmek anlamında kullandığımız bir gül var. İşte eş sesli derken ben buna dikkat etmenizi istiyorum. Sözcüğün birden fazla anlamı. Aynı sözcük birden fazla farklı anlamı sağlayabilir. Mesela ocak sözcüğü hem bir ay olan ocak hem de evlerimizde yemek pişirdiğimiz ocaklarımız. El aynı şekilde yazı yazdığımız şu an gördüğünüz ekrandaki elleri. Bir de el alem anlamındaki el taşıyan yani yabancı anlamını sağlayan el. Pek çok örnek verebilirim. Mesela ak, beyazın eş anlamlısı olan ak, bir de akmak fiili. Yine geç, geç kalmak ve önümden geçmek anlamı taşıyan bir fiilden bahsedebilirim. Sağ olmak ve sağ elim. Yine salmak, yani bir kayığın küçüğü olan sal var denizlerde, nehirlerde bindiğimiz. Bir de salmak. Hani mesela ne olabilir? Kuşları saldım fiilinde geçtiği gibi. Eş sesli sözcükleri isim olarak eş anlamlılarla karıştırmazsanız bir hata yapacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Son yakın anlamlı sözcüğüme geldim. Anlam ilişkisi bakımından sözcüklerde. Ben şimdi arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Yakın anlamlı sözcükler benim için çok önemli. Neden? Çünkü paragraflarda bazen diyor ki işte yukarıdaki cümlenin yakın anlamı olabilecek cümle aşağıdaki numaralanmış cümlelerden hangileridir? Bakın ben bunu cümle bazında da sorabiliyorum. Kelime bazında da sorabilirim. Yani benim yakın anlamı şu şekilde biliyor olmam lazım. O kelimenin veya o cümlenin yerini tamamen tutmayacak. Yani birebir aynısı olmayacak. Sadece onun yerine kullanabilecek, aynı anlamı taşıyabilecek tarzda sözcükler veya cümleler olması lazım. Zaten tanımımda ne demişim? Yazılışı ve okunuşu farklı olan, anlamdaş gibi göründüğü halde birbirlerinin yerini tam olarak tutmayan, yani aralarında anlam ayrıntısı bulunan sözcüklerdir demişim. Bunlar benim için çok önemli arkadaşlar. Mesela ben göndermek ve yollamak sözcüklerini genelde aynı anlama gelebileceğini söyleyebilirim.
Ama kural bana diyor ki bu sözcük birbirinin eş anlamlısı gibi duruyor olabilir. Ama bunlar birbirinin yakın anlamlısı arkadaşlar. Mesela bezmek, bıkmak ve usanmak. Usanmak genelde bir işin en son bıkkınlık noktası. Artık iyice işin içinden çıkılmaz olmuş durumlar. O yüzden usanmış. Ama bezmek birazcık daha basit kalıyor bunun yanında. Yani anlamsal farklılıkları var. O yüzden bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Diyorum ki dilemek ve istemek. Mesela ben bir dilek diledim diyebilirsiniz. Ben bir dilek istedim diyemezsin. Ama sözcüklere baktığında sanki ikisi aynı şeymiş, aynı anlama geliyormuş gibi kullanılır arkadaşlar. Biz burada en çok şu üçünü işaret altına aldım. Deneme sınavlarında da soru olarak geliyor çünkü bu sözcükler. Yani her konunun belli başlı tanınmış sözcükleri var arkadaşlar. Biz bu sözcükleri bilmek zorundayız. Mesela küsmek, kırılmak, gücenmek ve darılmak tarzında 4 tane sözcüğüm var benim. Şimdi ben bunları en uç noktadan, yani en sert noktadan en basit noktaya sıraladım. Şöyle yapacağım. Ben bir insanla küsmüşsem o insanla konuşmam. İlişkimi keserim. Sesini duymak istemem. Kırılmışsam bu küsmenin birazcık daha yumuşak noktasıdır. Zaman geçtikten sonra belki tekrardan kırılabilirim. Ama gücenmek şöyle bir şey arkadaşlar. Ben bir kişiye karşı hak etmediği bir davranışta bulundum. Bana belli etmedi ama içten içe çok üzüldü, gücendi. Darılmak zaten arkadaşlar. Hani konuşmaya devam edebilirsin, açıkça da söyleyebilirsin ama o kişiye karşı bir kırgınlığın, bir hassasiyetin olduğunu zaten çok hafif de olsa hissettirebilirsin anlamında. Şimdi tekrar bir hatırlatma yapalım. Biz dersimizin bir önceki dersimizin başından beri sevgili arkadaşlar, sözcükte anlam konusunda bir anlam bakımından sözcüklerden bahsettik. Şurada gördüğünüz. İkinci olarak da anlam ilişkisi bakımından sözcüklerden bahsettik. Ben size dedim ki siz artık bu kelime gruplarına, yani kelime grubu derken şu başlıklardan kastım var. Mesela gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam, soyut anlam, somut anlam, güzel adlandırma ve mecazi mürseli anlam bakımından sözcükler grubu olarak bilmek zorundasınız dedim. Sana sınavda kelimenin anlam bakımından sözcükler grubunu sorarsa şunları bileceksiniz. Eş anlam, zıt anlam, yan anlam bunların içerisine girdiği an hata yaparsınız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yine aynı şekilde burayı kapattım, buraya geldim. Eş anlamlı, zıt anlamlı, yakın anlamlı ve eş sesli sözcüklerin anlam ilişkisi bakımından sözcükler grubunda olduğunu bilmek zorundasın. Çünkü ben Anlam ilişkisi bakımından sözcükler diyorum ya. Eş anlamlı da mesela siyah ve kara sözcüğü iki kelimenin anlam ilişkisini inceliyorum. Yine genç ve yaşlı iki kelimenin anlam ilişkisini inceliyorum. Az önce yakın anlamda yaptığım küsmek, gücenmek, darılmak, bunlar arkadaşlar birden fazla kelimelerin arasındaki anlam ilişkilerini inceliyorum. Tekrar söylüyorum. Eş sesli sözcükte de yine mesela gülmek kelimesinin iki farklı anlamdaki ilişkisini inceliyorum. Lütfen şu dörtlünün eş anlam, zıt anlam, yakın anlam ve eş seslinin anlam ilişkisi bakımından sözcükler olduğunu unutmayalım. Burada gördüğümüz ve az önce saydığım başlık gruplarının da anlam bakımından sözcükler grubuna girdiğini unutmayalım. Şimdi buraya kadar hepsini bitirdik, anlattık arkadaşlar. Bir hatırlatma yaptım. Canlı derslerimizde zaten sorularını bol bol çözüyoruz sizlerle. O yüzden ben ders anlatımımda daha çok konu bazlı ve örnek bazlı ilerlemeye çalışıyorum. Şimdi geriye kaldı 3 başlığımız. Bunlar atasözleri, deyimler ve özdeyişler arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Atasözü, deyimler ve özdeyişler her zaman bir metnin, bir cümlenin anlam zenginliğini sağlayan sözcük grupları, cümleler halinde kullanılmış. Ben şimdi bunların özelliklerine tekrardan bakacağım. İlk başta deyimler ve atasözleriyle başladım. Bu zaten hepimizin bildiği bir konu ama bazen yine de karışıklık yaşayabiliyoruz. Sınav sürecinde bir konuyu öğrenirken diğer konuyu geride kalabilmesi çok yüksek ihtimal oluyor. Şimdi bir bakalım. Benim atasözü dediğim şey az sözcükle çok şey anlatan özlü sözler grubuymuş. Az sözcükle çok şey anlatan özlü sözlerdir dedim arkadaşlar. Sonra diyorum ki anlattıkları denenmiş, doğruluğuna inanılmış genel kural niteliğindedirler. Denenmiş ve doğruluğuna inanılan genel kurallar. Yani bu ne demek? Sadece ben denemedim. Bunu diğeri de denedi, onun yanındaki de denedi. Yıllar önceki denemek isteyenler denedi ve bunu inandı. Yani belli bir birikim olması lazım. Deyimlerde de aynı şekilde kalıplaşmış anlatım araçlarıdır dedik ve bir kural niteliğinde değillerdir. Bir kural demek ne demek? Mesela atasözlerinde ben ayağını yorganına göre uzat derken elindeki imkanlar neyse ona göre değerlendir derim. Bunu sana bir kural olarak veririm. Sen o kurala uymazsan karşılığını alırsın. Mesela elindeki imkanları kendi dengine göre harcamayan bir insan ne yapar? Zor duruma düşer. Yani kuralları dinlemezsen tıpkı zor duruma düşebileceğin gibi bir kural ihlali yapmış olursun. Ama deyimlerde ben sadece bir durumdan bahsettiğim için bir kural niteliği taşımam. Sadece o anki durumdan bahsederim. Şimdi ikisi arasındaki, yani atasözü ve deyim arasındaki farklardan ve benzerliklerden bahsetmek istiyorum.
Şunu söyleyeceğim. Şimdi ben cümle şeklinde bahsedilen kalıplaşmış cümlelerden bahsediyorsam bunun atasözü olduğunu biliyor olmam lazım. Makmek mastar ekili biten bir gruptan bahsediyorsam bunun da deyim olduğunu biliyor olmam lazım. Dikkat etmem gereken nokta bu. Atasözleri genelde cümle şeklindedir. Deyimler ise mastar ekiyle biter dedim. Daha sonradan diyorum ki deyimler bir durumu bildirirken atasözleri durum bildirmez. Mesela şu: çok sevindiğim zaman etekleri zil çalmak. Sadece o anki sevinç durumumu bahsediyorum. Hemen yarım saat sonra bir anda ağlamaya başlıyorum. Gözleri dolmak. Şimdi bu iki farklı durumu anlatan sadece o anki durumu ifade edebilen bir kelime grubu deyimken atasözüyle ilgili bir durumdan bahsetmez diyorum. Az önce şurada söylediğim gibi atasözleri kural niteliği taşıdıkları için genel bir süreçten bahseder. Genel yargılardan, denenmiş ve kabul görmüş konulardan bahseder. Daha sonra diyorum ki atasözlerinde nasihat varken, yani nasihatın diğer eşanlanması neydi arkadaşlar? Öğütler varken deyimlerde nasihatler yoktur. Burada benim dikkat etmem gereken nokta şu. Kuralları dinlemem gerekir. Ama deyimlerde bir kural olmadığı için nasihat da yoktur. Çok sevindiysen eteklerin zil çalar. Yani ben bu noktada neysem onu söyleyebilirim. Veya işte çok korktuğun zaman ödü kopmak deyimini kullanabilirim. Burada farkındaysanız herhangi bir öğüt durumu yok. Bana nasıl davranmam gerektiği ile ilgili bir cümle de kurmamış. Sadece makmek eki alarak ben bir durumdan bahsetmişim. Diyorum ki atasözlerinin ifade ettikleri anlamlar gerçekken deyimler mecaz anlam içerir. Bu şu demek değil. Bütün atasözleri gerçek anlamlıdır. Bütün deyimler mecaz anlamlıdır demek değil. Sadece şunu söylüyorum. Ben geçmişte yaşadığım olaylar neticesinde su uyur düşman uyumaz atasözünü bulmuşum. Şuraya yazayım. Su uyur, düşman uyumaz. Bu ne demek? Geçmiş tarihimizde düşmanlarla çok iş yapmışız arkadaşlar. Suyun bile dingin olduğu zamanlar olur ama ben uyursam düşmanım uyumaz. Sürekli tetiktedir ve benim bir açığımı bulup beni yenecektir. Ben gördüğünüz gibi gerçek bir durumdan bahsediyorum. Mesela deyimlerde etekleri zil çalmak diyor ya, o anda gerçekten eteklerinde zil çalmıyor. Bundan bahsediyorum. Anlamsallıktan değil. Sadece kullanılan cümlelerin veya sözcük gruplarının gerçek anlamı taşıyıp gerçekte olabilip gerçekte olamayacağına bakıyorum. Veya işte yine samanlıkta iğne aramaktan zor deriz ya. Samanlıkta iğne aramak diye bir atasözümüz var. Mesela bu samanlıkta iğne aramak deyimi, çok özür dilerim. Zor bir durumda karşılaşmak, boşuna uğraşmak durumunu karşılar. Ve ben bunu gidip de samanlıkta iğne arayan bir insanda zaten göremem.
Şimdi diyorum ki deyimlerde örtülü anlamlar vardır. Örtülü anlamı hatırlarsınız arkadaşlar. Paragraflarda çok karşımıza çıkıyordu. Mesela örtülü anlam derken İstanbul'da yine kar yağmış derim. Daha önceden de kar yağdığı anlamını çıkartırım. Yani altında farklı imaların, farklı anlamların yatabileceğini unutmayalım deyimlerde. Daha sonraki maddemizde de diyor ki atasözlerinde genellikle bir işin nasıl yapılacağı hakkında bilgiler verilir. Deyimlerde durum böyle değildir. Mesela ben size ayağınızı yorganınıza göre uzatın derken size nasıl tutumlu olabileceğinizle ilgili az çok ipucu veriyorum. Ama deyimlerde mesela nasıl bir deyim örneği verebiliriz? Mesela burnunda tütmek. Sana neyi nasıl yapacağınla ilgili bir bilgi vermedim. Gördüğünüz gibi. Diyor ki atasözlerinde deyimlere göre daha fazla sözcükler vardır. Doğru, çünkü dedim ki ben atasözlerinde cümleler vardır. Deyimlerde cümleler yok. Sadece arkadaşlar sözcük grupları vardır. Ben bir cümleyle sözcük gruplarını kıyaslayamam tabii ki. Son maddemde de demişim ki atasözleri geniş zamana göre çekimlenirken deyimler her zıt çekime girer. Mesela etekleri tutuştu, etekleri tutuşacak, etekleri tutuşmuş gördüğünüz gibi veya etekleri tutuşuyor. Ama ben dedim ya az önceki bir atasözü örneğimde su uyur düşman uyumaz. Bak, geniş zamanın olumsuzu. Ayağını yorganına göre uzat. Emir kipinde çekimlenmiş bir geniş zaman arkadaşlar. Yani durumlardan sürekli geçerliliğini koruduğu için geniş zaman, ama deyimler bir durumdan bahsettiği için bu geçmişte karşılaştığımız bir durumsa geçmiş zamanda çekimleriz. Veya gelecekte panik olacağından bahsedeceksek gelecek zamanda da çekimleyebiliriz. Kastımız bu. Daha sonra ben ikisi arasındaki farklılıklardan bahsettim. Şimdi benzerliklerinden bahsedeceğim. Diyorum ki deyimler ve atasözleri arasındaki benzerlikler nelerdir diye düşündüğümde şu örneği verebilirim. Deyimlerin ve atasözlerin de ortak üretim yeri halktır arkadaşlar. Yani bu ne demek? Her ikisinin de uydurup bulmuş ve bir duruma veya bir genel kurala yakıştırmış olan grup halktır. Her ikisini de halkın ortak ürünüdür diyebilirim. Yine her ikisinin de söyleyeni belli değildir. Evet, halk tarafından bulunmuş ama bu deyimin söyleyeni A kişisi, bu atasözünün söyleyeni B kişisi diyemiyorum. İkisinin de söyleyeni belli değildir diyebilirim. Daha sonra diyorum ki her ikisinin de uzun tecrübeler sonucu oluşmuştur. Bir şeyin deyim, bir sözcük grubunun veya bir cümlenin deyim veya atasözü olabilmesi için gerçekten uzun yıllar boyunca kullanılmış ve kabul görmüş olması lazım. Bu tecrübelerden kastımız bu arkadaşlar. Yine ikisi de kalıplaşmıştır. Kelimelerin yerleri değiştirilemez diyor. Mesela ben burada burnumda tütmek deyiminin Burnumda yanmak diyemem. Çünkü kalıplaşmış bir sözcük olduğu için bu sözcüğün yerine başka hiçbir sözcük getiremem arkadaşlar. Birkaç tane örnek verdim. Mesela damlaya damlaya göl olur. Birikim yapmaktan bahsediyor arkadaşlar. Az önceki kuralımda bahsettiğim gibi bana bir şey nasıl yapmam gerektiği ile ilgili bilgi vermiş. Hani dedim ya atasözleri bilgi verir diye, sana yol gösterir diye. Tamam işte bana nasıl birikim yaptığımla ilgili bir yol göstermiş. Minik minik damlata damlata biriktirebilirsem bunu göl yapabilirim. Yine saklı samanı gelir zamanı. Yine aynı şekilde tutarlı olmakla alakalı, yani tutarlı derken sözcüklerin arasındaki tutarlılıktan bahsetmiyorum. Tutumlu olmak. Atmayacaksın. Zamanı geldiğinde kullanacaksın. Gördüğün gibi nasıl yapman gerektiği ile ilgili bilgiyi de yolda göstermiş zaten. Yine ağaca dayanma kurur, insana dayanma ölür derken tamamen kendi imkanlarını değerlendirmekten bahsediyoruz. Burada da yine bize kesinlikle bir yol göstermiş. Hiçbir zaman hangi şartla olursa olsun başkasının imkanlarıyla değil kendi imkanlarımızla ayakta durmamız gerektiğini bize öğütler aynı zamanda. Atasözleri öğüt verirdi ya, o durumdan bahsediyoruz. Duvarı nem, insanı gam yıkar derken nem duvarın içini içten içe çürütür, gam yani üzüntü insanı içten içe yıkar. Bunu deneme gör. Nemlenen duvar zaman geçtikçe yıkılır. Bütün ölümcül kötü hastalıkların sebebi de arkadaşlar üzüntüdür. Denenmiş, bilinmiş ve herkes tarafından kabul gördüğü için ben bunu atasözü olarak kabul etmişim. Yine demir tavında dövülür derken her şeyi vaktiyle zamanıyla yapmaktan bahsediyorum. Abanın kadri yağmurda bilinir derken yani kıyafetin, eski bir kıyafetin bile değeri yağmur yağdığında anlaşılabilir. Yağmur yağdığı zaman hiç kıyafetsiz bir şekilde dışarı çıktığımızda ıslanırız veya üşürüz. Ama eski bir kıyafetimiz olsa onun değerini ne kadar da güzel anlarız o an içerisinde. Öğüt verdiler, cümle halindeler gördüğünüz gibi ve bir işin nasıl yapılması gerektiği ile ilgili bize yön gösterdiler. Kesinlikle kalıplaşmış sözcükler, hiçbirisinin yeri değişmemiş, yıllardan beri bu şekilde kullanılıyor. Ve verdiğim örneklik atasözlerinin hepsinin söyleyeni belli değil ama kesinlikle halkın ortak ürünü arkadaşlar. Deyim örnekleri verdim. Mesela ağzını aramak, bir durumla ilgili bilgi almaya çalışmak, bozuntuya vermemek, belli etmemek, fikir yürütmek, yine aynı şekilde bir durumla ilgili ne olduğunu çıkartmaya yani anlamaya çalışmak, ekmeğini taştan çıkarmak, her işi yapabiliyor olmak arkadaşlar. Canı çıkmak, çok yorulmak, bezmek, bıkmak, ağzı dili kurumak, çok susamak, ipe un sermek, boşa uğraşmak, yüreği daralmak, sıkılmak, içi el vermemek, yani bir olayın gerçekleşmesine göz yumamıyor.
Tuzla buz olmak, paramparça olmak, arayı açmak, mesafeyi uzatmak, görmezden gelmek, bir kişiyi bilerek görmemek, olur olmaz konuşmak, hani deriz ya yerli yersiz konuşuyorsun da söylediğim belli değil, öyle bir durumdan bahsediyorum. Sus pus olmak, hiçbir şekilde konuşmamak, aklına koymak, bir şeye karar vermek ve ağzı kulaklarına varmak, çok mutlu olmak demek arkadaşlar. Deyimler ve atasözleriyle ilgili ne kadar örnek yazsam da senin bunu sözlükten açıp çalışabileceğin kadar sana fayda sağlayamam. O yüzden her defasında söylüyorum, iş burada sizde bitiyor arkadaşlar. Biz sadece size yol gösteren rehberleriz burada. Derslerimizi anlatıyoruz, sorularınızı çözüyoruz. Ama esas olay sizde bitiyor. Bu dersi bitirdikten sonra, dinledikten sonra bilgisayarını kapatıp içeriye geçip tekrardan televizyona, işte oyuna, arkadaşlarınla mesajlaşmaya dalıyorsan gerçekten bir kayıp peşindesindir. Ama ders bittikten sonra bir süre dinlenip de her hafta işlediğimiz konulardan örnek sorular çözmeye çabalarsan ve bunun yolunda ilerlersen gerçekten kazanan grup arasında olacaksın demektir. Şimdi bu dersimizde deyimler ve atasözlerini işledik. Hemen özdeyişlerden de bahsedelim. Dersimizi bitirelim arkadaşlar. Şimdi özdeyişler bir düşünceyi en kısa ve en özlü biçimde anlatan bir veya birkaç cümleden oluşan bilgece sözlermiş. Özdeyişin eş anlamlısı vecize, veciz, öz söz, özlü söz tarzı kelimeler. Eğer şıklarda sana bu kelimeler çıkarsa bil ki özdeyişten bahsediyor. Vecize, veciz, ön sözlü, özlü söz. Şimdi diyorum ki ve özdeyişlerin atasözlerinden farklı söyleyenin ve yazarının bilinmesidir. Vecizeler bağımsız bir eser halinde yazılabildikleri gibi bir yazarın eserinde dağınık olarak bulunabilir. Yani ben bir kişinin sözü üzerine size kompozisyon konusu verebilirim. Mesela derim ki arkadaşlar Ömer Hayyam'ın Adalet Evrenin Ruhudur cümlesiyle ilgili bir kompozisyon yazacağız. Bunu atasözleriyle ilgili de yapabilirim aynı zamanda. Sadece vecizelerin özelliği değil bu. Ama ben bunu ayrı bir konu olarak da işleyebilirim. Bir konu içerisinde örnek cümle olarak da verebilirim. Bunu bilmenizi istiyorum. Diyorum ki vecizeler de tıpkı atasözleri gibi yaşanan olaylardan, gözlemlerden ve deneyimlerden çıkarılan sonuçlara dayanır. Birkaç örnek verdim. Mesela aşılmasına imkan olmayan hiçbir duvar yoktur. Çehov söylemiş bunu. Yani imkansız olan hiçbir şeyin olmadığını söylüyor bize. Aşk duyguların şiiridir. Yine Balzac'ın bir sözü. Fuzuli demiş ki bilimsiz şiir temelsiz duvara benzer. Bilinen, herkes tarafından tanınmış kişilerin söylendiği sözler. Yani burada önemli olan benim veya senin kullandığın cümlelerin özdeyiş mi değil mi olması değil. Burada önemli olan nokta şu. Herkes tarafından bilinmiş, tanınmış bir alanda kendisini ispatlamış kişilerin kullandığı sözler özdeyiştir arkadaşlar.
Özdeyişleri bitirdik. Deyimler ve atasözleri arasındaki benzerliklerden ve farklılıklardan bahsettik. Yine aynı zamanda da arkadaşlar sözcükte anlam konusunda anlam ilişkisi bakımından sözcüklerden bahsettik ve anlam bakımında sözcüklerden bahsettik. Şimdi bu haftaki Türkçe dersimizde söz sanatlarını işledik ve sözcükte anlam konularını işledik. İki konumuzu bitirdik. Zamanımız daralıyor. Sınav tarihimizde hala bir değişiklik yok. O yüzden sizlere tavsiyem bol paragraf sözel mantık sorusu çözmeniz, sözcükte anlam, söz sanatları ve bir önceki ders yani hafta bahsettiğimiz anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarını da önem vermeniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Canlı dersimizde görüşmek üzere.